Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle bölme işlemi yapacağız. Um, yedi, yedi, yedi yüz, ay, yedi bin beş yüz yirmi dördü ikiye böleceğiz. Şimdi yedi ile ikiyi böleceğiz. İkişer, ikişer, ikişer yediye kadar sayacağız. Eğer yedi ikişer ritmikte yoksa yediyi geçmeyecek şekilde ikişer ritmik sayacağız. iki, dört, altı, sekiz. iki, dört, altı, sekiz. sekiz geçti mi? Geçti. O yüzden üç. üç kere iki altı. altı, yediden altı çıkarsa bir. bir ile ikiyi böleceğiz. bir ile iki bölünmediği için beşi indiriyoruz. Şimdi on beşin içinde iki var mı diye bakacağız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altı geçiyor mu? Geçti. O yüzden yedi. yedi kere iki, on dört. Um, beşten dört çıkarsa bir. Um, birden bir çıkarsa sıfır. Um, şimdi bir, birin içinde iki yok, o yüzden ikiyi aşağı indiriyoruz. iki. Um, şimdi on iki ile ikiyi böleceğiz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Şimdi altı. altı buraya yazıyoruz. iki kere
Altıyı güzel bir şekilde yaz. Tam görünsün, evet.
iki kere altı. on iki. on iki mi? ikiden iki çıkarsa sıfır. Birden bir çıkarsa sıfır. Şimdi sıfır ile ikiyi bölemeyiz. dördü de aşağı indiriyoruz. Bu sondu. O yüzden dört ile ikiyi böleceğiz. Bundan sonra son olacağız. Sonra da bunu çıkarttıktan sonra bu kalan olacak. Sonra da cevap ha, neyse işte. iki, dört, altı. altı geçiyor mu? Geçiyor. Şimdi dört, iki, iki kere iki, dört, sıfır. Şimdi size bölen, kalan, bölüm onları göstereceğim.
Bölüm, bölen, kalan, başka, bölen, bölüm, bölünen mi? Diye. Bölünen. Şimdi böl, bölen iki, bölüm yedi, yedi bin beş yüz yirmi dört, bölünen yedi bin beş yüz yirmi dört, bölüm iki, e, bir tek o var.
Bölünen o. Bölüm şey e, o. Bulduğun rakam.
Hepsi.
Evet, üç bin yedi yüz altmış iki. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan var.
İki. Şimdi kalan da sıfır.
Evet.
Her zaman kalan sıfır olur.
Bravo.
Şimdi bitti.
Her zaman olmaz.
Bazen.
Bazen bir olur, bazen iki olur. Değişir.
Ve bitti.
Teşekkürler. Alkışlayın.
Komiksin abi. <laughs> Yalnız gidiyor.
Maymun gibi yiyor.